Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Proje Ofisi'nde insan sağlığına katkı sunacak çok önemli projeler geliştirilmeye devam ediliyor. O çalışmalardan biri de Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Pınar Karabacak'ın üstlendiği kan-beyin bariyeri geçirgenliğinde darbeli elektrik alan kullanımının etkisi, mekanizmasının araştırılması ve tıbbi cihaz prototip tasarımı projesi. Proje kapsamında özellikle anestezi uygulamalarında narkoz sırasında ilaçların beyin dokusuna daha etkili ve güvenli şekilde ulaştırılmasını sağlamak amacıyla kan-beyin bariyerinin geçirgenliğini kontrollü ve geçici olarak artıran temassız bir tıbbi cihaz geliştirilecek. Tıp Fakültesi Proje Ofisi ekibinden Profesör Doktor Selçuk Çömlekçi, Kanal32 Haber'e sağlık alanında önemli katkıları olacak bu cihazın geliştirilmesine yönelik çalışmaları anlattı.
Sağlık sektörü içerisinde mühendisliğin yapabileceklerini biliyorduk zaten. Bu son çıkan projemiz de benzer 10 kadar çalışmanın içerisinden bir proje. Sağ olsunlar Sağlık Enstitüleri Başkanlığı bu konuda bize destek oldu. Doçent Doktor Pınar Karabacak hocamızın katkılarıyla ve aynı zamanda buradaki tıp fakültemiz Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Proje Ofisi'nin sinerjisiyle oluşturduğumuz, olgunlaştırdığımız bir proje. Yaklaşık 1,5 yıl kadar önce başladık. Patentlemeye de aynı zamanda işte bir yıl kadar önce müracaat ettik. İnşallah patentinden de umutluyuz. Projenin parasal desteği ile belli bir yol kat edeceğimizi düşünüyorum. Çok yararlı olacak. İnsanlık için de, ülkemiz için de, üniversitemiz için de güzel olacak diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Çömlekçi, anestezi uygulamalarında verilen narkoz ilaç dozlarının azaltılması ve yan etkilerinin minimuma indirilmesi açısından bu yöntemin önemine dikkat çekti.
Projenin içeriği şöyle, biliyorsunuz elektromanyetik enerji gözle görünmeyen bir enerji ama bunu biz haberleşmede de kullanıyoruz. Yıllar içerisinde aynı zamanda vücuttaki etkileşimi konusunda da çalışıyoruz. Yani hem yurt içinde hem yurt dışında yaptığım çalışmalarda gördüm ki insan vücudu elektrokimyasal bir makine olarak elektrik elektronik enerjisinden, elektromanyetik enerjiden etkileniyor. Bunun bir katkısı, bunun bir etkisi dolayısıyla kan-beyin bariyerine de nasıl bir etkisi olacağını düşündük. Biraz daha tesadüfi bir şey, çalışmayla, yani başka bir çalışmanın ürünü olarak bunun farkına vardık. İnsanlık yararına da faydası olacağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz ilaçlar kimyasal yapılar. Bu kimyasal yapıların hepsi Beyne ulaşamıyor ya da hedef dokulara ulaşamıyor. Bunu bir bariyer olarak düşünebiliriz. Teknik olarak da tıbbi olarak da buna kan-beyin bariyeri, blood-brain barrier ismi veriliyor. Kan-beyin bariyerini aşmak öyle kolay değil. Yani her ilacın, özellikle bazı ilaçların kan-beyin bariyerini geçmesi kolay değil. Pınar hocamız reanimasyon bölümünde bir hocamız. Yani bir hastanın ameliyat öncesinde uygun bir şekilde uyutulması, tekrar geri döndürülmesi konusunda önemli bir olay. Bu tür ilaçların böyle fazla verilmesi tabii ki zararlı oluyor. İşte bu yöntemle, bu elektromanyetik yöntemle acaba daha az ilaç seviyesiyle insanları yeterince uyutabilir miyiz fikriyle ortaya çıktı. Ve dolayısıyla bunda başarılı olduk. Ön çalışmalarımız, hayvan çalışmalarımız başarılı oldu. Projenin ilerleyen aşamalarında da bunun insanlık yararına kullanılabilmesi için insan için bir prototipin oluşturulması lazım. Zaten projenin asıl içeriği bu. Yani siz uygun bir elektromanyetik enerji vererek insanları daha çabuk uyutabilir misiniz? Daha düzgün uyutabilir misiniz? Geri dönüşleri daha kolay olabilir mi? Proje bu konular üzerine. Daha düzenli bir narkoz dediğiniz gibi narkozla hastanın uyutulması, az miktarda seviyenin az olması her bakımdan uygun olacak. Hem ekonomik olarak da böyle, çevresel açıdan da şöyle. Biliyorsunuz bu ilaçların, bu gazların daha doğrusu doğaya karışması da kötü bir şey. Bunların molekül yapılarını değiştirmesi çok zor ve ekonomik anlamda da önemli. Dolayısıyla daha az seviyede bu narkoz ürünlerinin verilmesi yararlı olacaktır. İnsanlık için de iyi bir şey olacaktır.
Geliştirilecek cihaz aynı zamanda nörolojik hastalıklarda da etkili ilaçların deride kesik veya delik olmadan ya da vücuda bir cihaz yerleştirilmeden beyne ulaştırılmasına olanak sağlayacak.